Bugün sizlerle birlikte Farming USA 2 oynayacağız. Hani beklediğiniz o sılaj videosu geldi arkadaşlar. Şimdi onu çekeceğiz. Bugün arkadaşlar işte Mekke sılajının doldurduğunuz mu nereye boşaltacaksınız onlar falan göstereceğim. İşte nasıl yapılır öyle şeyleri göstereceğim. Geldi oyunumuz zaten. Ben öyle yapmayacağım arkadaşlar. Haritadan göstereceğim. Hemen gideceğiz. Ama geç açıldı ya. Geç açılmaya başladı resmen. Heh, geldi iyi kötü. Bu değil arkadaşlar. Şimdi bu da değil. Şimdi ben daha çok arkadaşlar bir dakika şunların sesini biraz kısalım. Arkadaşlar ben daha çok bu makineyi tercih ediyorum. Ne oluyor? Ne oluyor burada? O zaman biz şeyle başlayacağız. Mekke sılajını arkadaşlar bir bununla yapabiliyorsunuz. Bir de başka bir şeyle. Bu da değil. İşte bu. Herhalde. Aynen bu arkadaşlar. Şöyle oradan bir tane remork takarız herhalde. 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndük. Şu an Mekke tarlasına geldim. Arkadaşlar şu an şöyle yapmamız gerekiyor. Ben o biçer düverle daha ilk gösterdiğim araçla da biçebilirsiniz. Bununla da biçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle açalım arkadaşlar. Şöyle biçiyoruz arkadaşlar. Burayı tabii kaplumbağa almamız gerekiyor. Mekkelerim biraz işte mobizeni falan yükleyesiye birazcık nasıl şey oldu, yükledi. Arkadaşlar ben şimdi bir tur atacağım. Nereye nasıl götüreceğinizi, nerede olacağınızı işte öyle göstereceğim arkadaşlar.
Bundan sonra arkadaşlar <clears throat> büyük bir ihtimal video bitecek ve arkadaşlar ot sılajı videosu gelmeyecek büyük bir ihtimal. Ot sılajı yapamadım. Ektim ama başaramadım, isterseniz göstereyim. Şimdi evet arkadaşlar bak iki tane ektim. Bir şu filet 4 bir de filet 5'e ektim. Ondan sonra arkadaşlar şu 1'e ektim ot sılajını. Ama başaramadık işte. Ya çok fazla oldu bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar <clears throat> bir de şunu mesela hani mesajlarda yazıyorsunuz ya bunu nasıl taktın? Mesela geçen seneki 3 sene önceki Farming House 2'de kar yağıyor videosunu epey izlemişsiniz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar hani videoları dikkatli izleyin. Mesela adamın biri demiş ki o küreği nasıl taktın demiş. Yani ben ona nasıl bir cevap yazayım? Yani videoyu dikkatli izlemenizi öneriyorum. Arkadaşlar hani o geçen videodaki kar videosu aynı bizim mevsimlerimiz gibi. Mesela yaz geliyor, sonbahar, ilkbahar, kış böyle gidiyor işte arkadaşlar. Aynen öyle. Baby olsun bir tur atalım. Oyun biraz kasıyor. <clears throat> Zaten videoyu kapattım. Direktmen burayı biçer döverle, o gösterdiğim biçer döverle biçeceğim. Yani ya değilse Mekke kuruyacak ve bitecek. Böyle küçük parçaları düşünmüyorum. Hep böyle büyük alabileceğim yerlere geçiyorum arkadaşlar. Buradaki oradaki de fark çok arkadaşlar. Burada bayağı bir Mekke sırası var. Şimdi arkadaşlar nasıl diyeyim, bu video biraz kısa olacak. <clears throat> Şimdi bu Mekke'yi nereye dökebiliriz? Nereye şey yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada neredeydi o? Heh, şurası arkadaşlar. Bu şuradaki Dairy Farm var ya arkadaşlar. Tam orada dökeceksiniz. Şimdi Jase orada bekliyor işte traktör. Ben bir pek şey yaptım arkadaşlar. Mekkeleri falan yükledim.
Şimdi arkadaşlar traktörümüzü bulup size nereye nasıl döküleceğinizi falan göstereceğim. Traktörümüz Case'ydi ortak herhalde. Aynen Case. Case yani. İki tane böyle doldurdum arkadaşlar. Videodan önce. Videoda yani 2 saat bile tanker doldurmasını bekleyemezdik. Arkadaşlar şu arkadaki kırmızı şey çok alıyor. Öndekinden bayağı alıyor. Öndekine 10 dakika uğraştıysam ona yarım saat uğraştım. O biraz daha herhalde büyük kapasiteli. Şimdi nasıl dökeceğimizi hem videoda bir şey de denemiş olacağım. Herhalde olmayacağı için bir tane daha traktör getireceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki şu kırmızı şey var ya, zingir top. Onun önüne gidiyoruz yavaşça. Ondan sonra arkadaşlar traktörümüzün şuradaki kapakları buraya gelecek şekilde. Hop, bunu buraya koyuyoruz. Geldi mi? Sayılır. İnşallah olur. Olmazsa gidip büyük bir traktör alıp geleceğiz. Buraya koyacağız arkadaşlar. Bu olmayacak. Bir tane traktör alacağız. Ondan sonra o traktörümüz neredeydi onu da bulalım bakalım. Şimdi yoksa bir traktörü hemen buldum. <coughs> Burada kırmızı şeye bir traktör takıyorsunuz. Bu sefer traktöre de remorkları ekliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla öyle. Hani arkadaşlar bunların videolarını tam bulamazsınız. Ne nasıl dökeceğinizi. Ben kendim deneyerek neyin nasıl olduğunu buldum. Yani bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Arkadaşlar bundan sonra Brawl Stars videosu çekeyim mi? Onları yazın. Mesela Dragon City falan var. Böyle videolar isterseniz Brawl Stars, Dragon City, böyle oyunlar isterseniz yorumlara belirtin. Bir dahakine büyük bir ihtimal Dragon City hesabımı göstereceğim. Ondan sonra da Brawl Stars hesabımı gösteririm arkadaşlar. Brawl Stars'ı oynayanlar mesela Lazari'yi takip edebilir.
Evet, şu anda boşalıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle getiriyorsunuz. O kırmızı traktörü pek yanaştırmanıza gerek yok şaseyi. Kendiniz bu traktörle yanaştırabiliyorsunuz ama burada da traktör olması gerekiyor. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi şunu boşaltabilir miyiz? Bildiğim kadarıyla ikinciyi boşaltamıyoruz. Niye bıraktım? İkinciyi burada koyuyorum. Çok hızlı boşaltıyor. Mesela acayip hızlı bırakıyor. Mesela bir şey gibi değil arkadaşlar. Oyunda şu kurallara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Mesela bilmediğiniz bir sürü şey var. Oyunda kestirme yollar falan var. Yani o kestirme yolları da bir gün göstereceğim. O niye boşalmadı? Oh, o niye boşaltmadık ya? Heh, boşaltıyor. Arkadaşlar bunları da boşaltacağız. Biraz müzik dinlemeye dereceğim de işte gelmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları da boşalttık. Videoyu kapatacağım zaten. Mesela böyle Farming USA 2'de bilemediğiniz şeyleri söyleyin. Onları göstereceğim arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar Brawl Stars ve Dragon City isteyenler varsa yorumlara yazın. Onların videolarını da atabilirim. Bay bay.